Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne diyordu Megafon Ali arkadaşlar? Ben bu sene 5 yıldızlı formayla çıkacağım, eseceğim, keseceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyordu. Ne oldu emmi ya? He, ne oldu? Poşet yan derler adama. Niye geri adım attın emmi? Bakın, bakın gazetelere yansıyan başlıklara bakın. 5 yıldızlı forma artık giyilmeyecek. Başkan Koç çok konuşulan forma kullanılmasıyla ilgili flash açıklamayı yapmış. Ne oldu lan? TIPA yemedi mi? Emmi niye 5 yıldızlı formayla çıkacaktın? TIPA yememiş galiba. TIPA TIPA. TIPA var ya TIPA. Yıldızsız çıkacağız. Oo, lan daha düne kadar herkese meydan okuyordun. Yıldızlarla çıkacağım, ben asarım, ben keserim. 59'dan önce şu oldu, böyle oldu. He, ben hakkımı alırım şöyle. Ben niye geri adım attın? Niye geri vitese taktın abi? Devam edelim. 5 yıldızlı forma artık giyilmeyecekmiş. Yıldızsız oynayacakmış. Oyna abi. Yıldızsız Fenerbahçe'ymiş. Efendim yıldızsız formayla sahaya çıkacağız. Niye yıldızsız formayla sahaya çıkıyorsun? Diyor ki biz diyor daha önce diyor Türkiye Kupası'nı kazandıktan sonra diyor seremonide diyor ne yaptık diyor abi. Seremoni diyor çıktık diyor. 5 yıldızlı formayla yaptık mı diyor. Yaptık. Peki diyor UEFA Kupası'nın diyor şey ne UEFA Konfederasyon Kupası, UEFA Kupası'nı rüyalarında görürler de. Konfederasyon Kupası ön eleme maçında da yıldızlı 5 yıldızlı formayla diyor oynadık diyor. Böylece diyor gösterdik diyor duruşumuzu diyor. Ne kadar böyle kişilik sahibi olduğumuzu, şu olduğumuzu, bu olduğumuzu diyor gösterdik herkese diyor. Ama diyor bundan sonra diyor böyle yapmayacağız. Niye? Çünkü diyor federasyon diyor iyi niyet gösterdi. Yıldız komisyonunu kuruyor diyor. Yıldız komisyonunu kuruyor. O yüzden diyor onlara biz inanıyoruz diyor. Yıldız komisyonunu kurdukları için diyor onları diyor daha çok baskı altında bırakmayalım diyor ve Galatasaray'ı da hedef göstererek zaten diyor üstüne vazife olmayan birileri de diyor bu işle uğraşıyorlar diyor. 1900 bizim diyor mücadelemiz diyor şu kardeşim diyor. 1959'dan önce Türkiye'de futbol var mıydı yok muydu diyor. Vardı diyor. Varsa diyor o zaman her şey bizim dediğimiz gibi olur diyor. Malum takımın diyor yani Galatasaray'ı kastediyor. Onların diyor bilmem 1959'dan önce diyor bir tane şampiyonlukları var diyor. O yüzden diyor itiraz ediyorlar diyor. Ya emmi sen bırak şimdi Dursun Özbek'in ifadesiyle milattan önce ya da milattan sonra ilk çağda orta çağda alınmış olan 2-3 maç sonundaki kupaları, mupaları ya da işte senin deyişinle şampiyonlukları. Emmi UEFA'nın, Avrupa'nın tanıdığı, UEFA'nın tanıdığı bugünkü anlamda Türkiye Deplasmanlı Futbol Ligi ne zaman kuruldu? 59 sezonunda kuruldu. 59 sezonundan bu tarafa doğru kim şampiyon oldu? Kimin şampiyonluğu daha fazla? Kim ne yaptı? Kim yıldızları taktı? He? Bana onları anlatsan. Bırak şimdi öküz altında buzağı aramayı. Dübür sıkıştı. Dübür sıkışınca abi böyle oraya salla, buraya salla. 5 senedir abi ortalıkta kupa yok, mupa yok, başarı yok. Adamlar kıçına tenekeyi bağlayacaklardı, göndereceklerdi. Tam o noktaya geldi. Benim 59 öncesi yıldızlarım nerede? Yıldızlarım nerede? Öyle abi benim bu şeydir. Adam milli piyangodan ya da o var ya şeyden oralardan buralardan hani büyük paralı at yarışından mat yarışından para kazanır abi. Benim öyle bir tane arkadaşlar bana anlatıyordu. Çok büyük bir para kazanmış bir tip varmış abi. Gecenin bir yarısında kalkıyormuş. Paralarım, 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 paralarım böyle gece gece rüyasında ne görüyorsa para mara görüyor abi. Ondan sonra odanın içinde turluyormuş. Paralarım, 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 paralarım. Bu da yıldızlarım, yıldızlarım, yıldızlarım lan yıldızların. Kardeşim, yıldızın alındığı yer belli. 60 sezonunda 59-60 Türkiye Deplasmanlı Ligi kurulmuş. O günden bugüne yıldızlar da belli, şampiyonluklar da belli. Ötesi hikaye. Sen gazel okuyorsun. Senin gibiler gazel okuyor. Yemezler bunu. Emmi yemezler. Sen işine bak. Hadi koçum derler. Sağdan git de cüzdan bulursun. O kadar meydan okudun millete. Ben şöyle yaparım ben. Şimdi diyor ki ben diyor duruşumu gösterdim. Türkiye Kupası seremonisine 5 yıldızla çıktım. UEFA Kupası. Uyanık, uyanık. Şimdi bunları yapıyor ya, kuralları ihlal ediyor ya. Diyor ki baba diyor şimdi ben diyor bunu yapayım diyor. Aba altından soba gösteririm diyor. Kuralları ihlal ettim diyor. Şimdi bana diyor burada diyor zaten diyor federasyon diyor ilk olduğu için ceza meza veremez diyor. Çok çok diyor bir ihtar gönderir diyor. UEFA da diyor diyecek ki ey şey koç megafon bir daha yapma çizerim seni diyecek, ihtar gönderecek diyor. Kendi de söylüyor zaten. Ha o ihtardan sonra diyor ihtar gelir diyor, ceza gelir diyor, puan silme gelir. Biliyor ilerisinin nereye doğru gideceğini biliyor. Şimdi bunun dötü neden yemiyor abi? Çünkü şeyden içeride diyor ayarlarım diyor ama diyor UEFA'ya erkeklik yaptı ya, çıktı ya böyle yıldızlı formayla. Bir daha çıkarsa UEFA basar. Çıkmazsa diyecekler ki ne oldu poşet ya niye geri adım attın lan diyecekler. Millet bundan kaba bulacak, dalga geçecek, madara edecek.
O yüzden o durumlara düşmemek için bak ben istediğimi yaptım, işte ben böyleyim, ben şöyleyim diyecek, aklı sıra milleti baskı altında tutacak, yemezler. Bir, tıpası niye yemedi arkadaşlar? Niye geri adım attı? Ne diyor şimdi? Efendim diyor, ben diyor federasyonu diyor zor durumda bırakmama adına diyor. Üstelik diyor federasyon diyor bu yıldız hikayesinde diyor komisyon kurdu, iyi niyetini gösterdi, gayretini gösterdi. Onlara biz yardımcı olacağız. Onları baskı altında kalmaması için diyor. Yani şey yapacağız, yanlarında olacağız, yardımcı olacağız diyor. Ama öbür taraftan da hani bir ihtar gelir, sonra ceza, sonra puan silme, sonra küme düşme. Ha, dübür tutuşmuş. Dübür tutuşmuş. Birileri demiş ki baba sen fazla ileri gittin. Sen o holdingin paralarına maralarına güvenme. O holdingin paraları burada yaramaz. Adamlar seni hani içeride ayarlarsın. İçeride ayarlarsın da dışarıda UEFA senin dötünden kan alır demişler buna. O yüzden emminin tıpası yemedi. Emminin tıpası yemediği için de ne yaptı? Çark etti, geri adım attı. Ve atarken de diyor ki kirişi kırmış. Hani Şener Şen'in bir filmi vardı. Kaçarken affedersiniz topukları dötüne vuruyordu yani. Onun gibi abi. Dötüne vura vura kaçtı gitti. Peki kardeşim giderken de ne yapıyor? <laughs> Aklı fikri Galatasaray'da ya. Buna Galatasaray gençlik yıllarında, en güzel yıllarında en büyük çileyi çektirmiş ya. Abi böyle bu yalının bahçesinde otururken bir bakıyor Galatasaray, oraya bakıyor Galatasaray, buraya bakıyor Galatasaray. Ta o zamanlardan bu acıların <laughs> çocuğu olmuş. Acıların çocuğu sonra demiş ki lan ben başkan olursam anasını satayım, eser gürlerim diyor. Başkan oldum, madara oldu abi. Madara oldu. Herkes kafa geçiyor. Şimdi öbür taraftan da zaten Aziz Yıldırım gibi bu son derece tecrübeli, bu işleri bilen eski kulağı kesiklerden biri var karşısına çıkmış. O zaten buna rahat vermiyor. Bir de arkasına Uğur Dündar denen tipi koymuşlar abi. Uğur Dündar'ın olduğu yerde zaten ot bitmez abi. Adam her taraftan kuşatılmış. Tamam mı? Ne yapacak abi? Oraya gitse gidiyor, ayva yiyor. Buraya gitse ayva yiyor. Bir de bu yıldız mıldız davasına ortalığı işte yangın yerine çevirdi aklı sıra. Bu da yürümüyor. Ne yapacak abi? Kirişi kıracak. Çünkü TIPA yemiyor. TIPA yemediği için geri dönecek. Geri dönmesi için de ne yapıyor? Ben diyor zaten diyor meydan okudum diyor şeye diyor. İşte Galatasaray'ı kastediyor. Gelin karşıma, çıkın karşıma, konuş. Ulan ne karşına çıkacak senin? Dursun Özbek diyor ki, ulan diyor baba diyor milattan önce senin kupan varmış. Milattan sonra bilmem ne etmişsin. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Yürü git diyor ya.
2002 yılında diyor dönemin TFF'si Tahkim Kurulu kararını vermiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi konuyla ilgili zaten olmaz demiş. Anlatabiliyor muyum? Oradan bir takım bilgiler gelmiş. O gelmiş, bu gelmiş. 2002 yılında Tahkim Kurulu demiş ki yok kardeşim böyle bir yıldız şampiyonluk mampiyonluk yok. Böyle bir dünya yok demiş. Gerekçelerini sayfalar dolusu anlatmış. Bugün hukuktan anlayan, yani biraz hukukçu ama bu hukuk değil. Bunların derdi hukuk olduğu için abi bunlar hukuktan anlıyorlar abi. Yok diyor adam, yok yok diyor. Süheyl Batum anayasa profesörü adam detaylarıyla anlattı. Aklı başında olan herkes detaylarıyla anlattı. Hani derler ya bir deli kuyuya taş atar 40 akıllı çıkaramaz diye. Herkes anlatıyor anlatıyor. O hala ben yıldız isterim. 59'dan önce futbol var mıydı yok muydu? Yok bilmem ulan 3 tane maç oynanmış. 3 tane maçın sonunda al sana şampiyonluk demişler. Vay efendim ben bunu lan ayıp ayıp. Bunun şampiyonluğu mampiyonluğu olmaz. Olmaz böyle bir şey. Tahkimin kararı var. Böyle bir şey olmaz. Bu aynı şey gibi. Hani Icardi yıkıyor ya ortalığı arkadaşlar. Böyle aşkın olayımla yer yerinden oynuyor. Galatasaray sevgisi çığ gibi almış gidiyor. Bir adam getiriyorlar. 40'lık birini oturtuyorlar. Üstüne de formayı geçiriyorlar masanın. Sev beni, sev beni. La seni ne sevecek adam? Ne sevecek? İşte aynı. Ne orada nasıl madara duruma düşmüşlerse burada da <clears throat> bundan daha ötesi yok abi. Ötesi yok. Arkadaşlar şimdi bir görüntü var. Hani dübür tutuştu görüntüsü var ya. Bunu özellikle sizlere göstermek istedim. Hani TIPA yemiyor ya. TIPA yemiyor abi. Dübür de tutuşuyor. Sıkışmışlar. Geri adım atmış. Tüyecekler. Tüymek için de abi. <laughs> Aynen böyle abi. Dübür tutuşmuş. Yanıyor dübür. Yanıyor yanıyor. Ha, alev almış gidiyor abi. Ya bırakın arkadaşlar ya bu işleri. Bırakın. İşte böyle dübür tutuşunca, TIPA yemeyince geri adım atarlar. Geri adım attıkları için de ya komik duruma düşüyorlar ya. Harbiden komik duruma düşüyorlar. Arkadaşlar komiklik dedik de alın size bir komiklik daha. İnanın bana bunu da göstermek durumundayım. Lütfen bunu da seyredin arkadaşlar. Dedim ya hani yıldızla ilgili benzetme yapmıştım. Adama diyorlar diye sev beni, sev beni. İşte o sev beni ne kadar komiklik varsa biraz önce alev almış dübürü gördünüz arkadaşlar. O dübür vesairesi falan. Al birini vur diğerine arkadaşlar. Böyle komiklikler var. Ben de bu komiklikleri sizlere <laughs> maalesef gösteriyorum. Üzülüyoruz ya, üzülüyoruz. Çünkü rakibin biraz daha okkalı olması gerekmez mi? <laughs> Heh, işte güzel. Seni diyor bir seveceğim ki diyor aklını başından alacağım diyor. Sen merak etme emmi diyor yani. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Harbiden komedi ötesi şeyler ya. Ondan sonra baba millete yok ben 5 yıldız isterim, yok yıldız komisyonu, yok bilmem ne komisyonu. Ulan oğlum rezil oluyorsunuz. Dübürünüz tutuşmuş yanıyor. Alev almış götünüz lan. Yemedi, TIPA yemedi, geri adım attı. Bak orada işte görüyorsunuz başlıkları, yıldızsız çıkacağız, onu yapacağız. Hani yıldızlı çıkıyordunuz, formaları hazırlattınız. Şeydi o Bakim, Bakoş, Bakoş muydu yoksa? Bir tabii de bunların genel sekreterleri var bir olan. Formalarımız hazır, her şeyimiz hazır. Bastırdık, şöyle yaptık, böyle yaptık diyordunuz. Ne oldu şimdi? Lan oğlum yazık günah değil mi o kadar forma yaptırdınız, yıldızlar mızdızlar. Bir de üstelik gittiler bunlar logoyu da tescil ettirdiler ha. Yıldızlı, 5 yıldızlı logo yaptırdılar, bilmem ne yaptılar. 100 yıllık logolarını değiştirdiler lan. Şimdi de diyor ki yıldızsız mıldızsız diyor. Herhalde o 5 yıldızlı logoyu koyucu kullanacaklar, bilmiyorum. Yani abi nereden baksan komedi ya. Her şey komedi ya. İşte bu SBN komedisi olduğu gibi diğerleri şaşırdılar. Hani derler ya şaşkın ördek suya <laughs> kıçtan dalarmış. Bunlar da öyle abi. Ve götleri sıkıştığı zaman da baba ne var? Gel senden düello yapalım. Lan ne düellosu? Adam sana çakmış, gol gibi döşemiş, her şeyi yapmış. Diyor ki kardeşim yok diyor. He? Döşedim boruyu diyor, gezdirdim koruyu diyor. Hala yok abi, anlatamıyorsun. Anlatamıyorsun. Anlaşılacak gibi de değil. Öte yandan işte bir de zaten kendileri de aralarında kapışmışlar. Şöyle karşımda şimdi şeyde gördüm de bir altyazı geçiyor. Aziz Yıldırım diyor camiaya ayağı vermeye çalışıyor diye o yancılar da altyazı yazmışlar. Çünkü Aziz Yıldırım zaten almış bunları kucağa. Öyle tokatlıyor, böyle tokatlıyor. Bir oradan çakıyor. Lan diyor seyretmeyin beni diyor. İrfan Can'a diyor Galatasaray 4,5 verdi. Siz 11,5-12 verdiniz. Bonuslarla 15 verdiniz diyor. Konuşturmayın beni, elimde belgeler var diyor. Üstelik diyor bu verdiğiniz paraları diyor kapa mapa çapa mapa da bildirmiyorsunuz diyor. Aziz bunları var ya, o da diyor ki bu Aziz diyor göründüğü gibi değildir ha diyor. Cesur mesur gibi görünür ama korkan <laughs> tekidir diyor. Gel karşıma lan diyor. Gel. Ona da meydan okuyor. Bir de Galatasaray efendim neymiş? Galatasaray'dan hani bu meydan okuyor ya. Gelin televizyonda tartışalım. Televizyonda ne tartışacaksın? Onların diyor konuşma yeteneği yok. Benim konuşma yeteneğim olduğu için benden <laughs> korkuyorlar. Lan senin her tarafın konuşma yeteneği olsa ne olacak? Gitmişsin oğlum, gitmişsin. Dübür tutuşmuş, yanıyor dübür. Alev almış dübür, alev. Alev almış dübür. TIPA yemiyor. TIPA yemediği için de ne yapıyorlar abi? Geri adım atmışlar. İşte diyorlar ki yok efendim yıldızsız çıkacağız. Bak yıldızsız formayla çıkacağız. Yıldızsız bahçe, yıldızsız oynayacağız. Oyna diyorsa dübür oyna, yıldızlı oyna.
Kendi söylüyor zaten, yıldızlı oynarsak diyor. Şimdi diyor ihtarı çakarlar diyor. TFF'den yana, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yana derdi yok. Ama işin içinde UEFA var. Stratejik hata yaptılar. UEFA maçına öyle çıkınca oradan ilk çıkmanın karşılığında ihtar yiyecekler. Bunu biliyorlar. Ama sonrasını dediler ki lan baba biz ne yaptık ya, şimdi sonra çıksak anamızı ağlatırlar. Çıkmasak iyice madara olacağız. O yüzden ne yapalım? TFF'ye övgü yağdıralım. Sen büyüksün TFF, bu konuda iyi niyetlisin, yanındayız, seni baskıdan <laughs> kurtaracağız dediler ve TIPA yemediği için geri adım attılar. İşin özeti bu arkadaşlar. Geri adım attılar şimdi. Ya, dolayısıyla sahaya ne diyor böyle yıldızsız çıkacağız, bilmem ne yapacağız. 5 yıldızlı forma artık giyilmeyecek. O ne diyor? Yıldızsız çıkacağız. Böyle rezalet Galatasaray'da olsa Galatasaray kongre üyeleri, Galatasaray taraftarları o gün o başkanın defterini dürerler. Kıçına da tenekeyi bağlayıp gönderirler. Hani Galatasaray'da böyle rezaletler olmaz ya, olsa da böyle olur arkadaşlar. Ama bunlarda böyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse biz sohbetin bu bölümünde yine bir hatırlatma daha yapalım. Türkiye'de Icardi çılgınlığı var diyor ki bundan önceki bir önceki sohbetimizde anlatmıştık. Galatasaray'da yıldız şovunu, gecenin yıldızlar gecesinde imza şov yapılacağını vesaire ve o geceye bir sürpriz bekliyoruz. Bir sürpriz transfer, Erden Timur çakar mı çakar demiştik. O sohbeti kaçıranlar için bunun son bölümünde oranın da bir hatırlatmasını yapalım arkadaşlar. Bundan önceki sohbetimizi de izlerseniz orada da çok güzel bilgiler var. Paylaşabileceğimiz güzel bir sohbet yapmıştık. İşte Büyük Buluşma adı altında verilmişti o sohbet abi. İlklerin takımı Galatasaray diyor. Galatasaray çok güçlü oldu. Büyük şölen arkadaşlar. Büyük şölen. Bunları da burada hatırlatmış olalım da parti devam ediyor diyorlar. İşte o parti devam ediyor dedikleri parti arkadaşlar. Ali Sami Yen Stadı'nda, daha doğrusu Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Stadyumunda 19.05'te 30 Temmuz Pazar akşamı yapılacak olan arkadaşlar o büyük imza şova burada atıfta bulunuluyor ve güzellikler anlatılıyor. Parti devam ediyor, parti devam ediyor. Bunu da böyle noktalayalım ve de arkadaşlar biz tekrar başa dönelim. Başta da ne vardı? Bu vardı arkadaşlar. Yıldızsız oynayacağız. <laughs> Yıldızsız oynayacağım tabii abi. Çünkü TIPA yemedi. TIPA yemedi. Dübür tutuştu. Yanıyor dübür. Dübür tutuştu. TIPA yemedi. Yıldızsız çıkacaksın. Bunun adı madara olmaktır. Madara, rezil rüsva olmaktır diyoruz. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Ve de yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.